Merhaba, ismim Ayşegül Drahşan. Yeditepe Üniversitesi İngilizce İşletme Bölümünden onur ödülüyle mezun olduktan sonra kariyerimin ilk yıllarında Türkiye'nin en büyük reklam ajanslarında ve marka danışmanlık şirketlerinde çalıştım. iki bin beş yılında F E T Training and Consulting ile kurumsal eğitim ve danışmanlık sektörüne geçtim. Türkiye'deki ve dünyadaki şirketlerin kurumsal eğitim süreçlerinin planlanmasına, binin üzerinde katılımcıyla gerçekleştirilen uluslararası konferansların organize edilmesine ve yüzlerce eğitim danışmanıyla birlikte organizasyonel değişim projelerine destek verdim. Şu an iki bin dokuz yılında transfer olduğum P D R Group'un Genel Koordinatörlüğünü ve P D R International'ın Genel Müdürlüğünü üstleniyorum. Şirketlerin kurumsal eğitim ve gelişim süreçlerini yapılandırırken aynı zamanda liderlik, satış, çalışan deneyimi ve koçluk projelerinin tasarlanmasına destek oluyorum. Eğitimin gelişimin bir parçası olduğuna inanan, her gün yeni bir şeyler öğrenme ve paylaşma misyonumla sektörün dinamiklerini anlattığım Bize Bir Eğitim Lazım isimli kitabın yazarı ve Shift kitabının ortak yazarlarından biriyim. Liderlik rolüme ek olarak yaptığım işten ve hayattan keyif alma değerimle deneyimleri paylaşmak adına kurumlara eğitimler veriyor. I C F akredite bir koç olarak da bireylerin kendi potansiyellerini keşfetmelerine ve performanslarını arttırmalarına destek oluyorum.